Bakalım ne çıkacak. Tık, işte bu.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Vampirlerden birini de bulduk. Hop, selamlar dostlar. Şimdi WePlay'de Şerif nedir, neler yapar onlardan kısaca bahsedeceğiz. Umarım köylü gelir abi. Hadi hadi, işte bu.
Aynen aynen.
Şimdi hızlıca görevlere geçeceğiz. Bu tamam. İçeceğimizi de satın aldık. İşte bu. Şerif'i kaptık.
Ne yapıyorsunuz kardeşim? Siz hangi şubedensiniz?
Sana ne lan?
Şeriflikteki dikkat etmemiz gereken konu şu. Yani vampirlere yakalanmadan, yanlışlıkla köylüleri vurmadan oynamamız gerekiyor. Derken rapor verildi.
Arkadaşlar 6 numara gözümün önünde öldürdü. Yanında da 10 numara vardı. 6'ya asalım.
Evet, 6 numaracım, görüşmek üzere.
A few moments later.
Diğeri de tahminim üzerine 10 numara olması lazım. Şöyle arkasından bir sıkalım. Bakalım ne çıkacak. Tık, işte bu. Tamam, güzel. Vampirlerden birini de bulduk.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Şöyle başında dolanalım. Bizi vampir falan sanmasınlar. Ha, burada bir şeyler oluyor.
Aa, az önce kız yanımdaydı. Bir çıktım baktım burada bu var.
Vay canına. Ne diyor bu?
Bunlardan birisi kesinlikle vampir ya. 1 numarayla ben arkadan geldim. 5 numara 6 numara oylattı. 9 numara olabilir. Aha, 9 numara vurdu. Neyse ki artık elendi. Kazanan köylüler oldu.
Köylünün başkanı Kemal.
Şeriflikte kısacası buydu dostlar.